Sultanların en masumu.
Sen nasıl geldin? Haberin yok mu? Yasak.
Gizli saklı geldim sultanım. Zira mühim havadislerim var.
Söyle çabuk.
Nasıl iyi bakıyorlar mı size? İşleriniz aksamıyor ya.
İyi. Bir şey aksamıyor. Ne haberi getirdin?
Bugün Hatice Sultan beni saraya çağırdı. Yakup'u getirmemi istedi.
Yine ne soracak acaba?
Vallahi ben bilmem.
Getir o halde. Lakin Hatice Sultan'la görüşmeden önce benim haberim olsun.
Emredersiniz sultanım. Bir havadisim daha var. Hünkârımız Malkoçoğlu Bali Bey'i Hasodabaşı yapmış. Zamanında Yahudi bir kızı kaçırmış. Çarşıda Joshua Efendi diye bir esnaf var. Kendisi sarraf, onun kızı. Bali Bey çok aşık olmuş ama. Sonradan duydum ki İbrahim Paşa'mız kızı babasının evine geri götürülmesini emretmiş. Bali Bey de karşı gelmiş. Kız sırf Bali Bey'in başına bir iş gelmesin diye babasının evine geri dönmüş. Sonra da hastalıktan ölmüş. Bazıları üzüntüden diyor, bazıları vebadan.
Demek araları iyi değil.
Böyle bir tatsız olay yaşanmış işte.
Neyse, sen git artık. Başın belaya girecek.
Emredersin sultan.
Sultanım, hayırlı sabahlar.
Bali Bey, demek geldiniz. Has odabaşı olduğunuz için tebrik ederim. Bu mühim vazifeyi hakkıyla yapacağınızdan kuşkum yok. Hünkârımıza bu kadar yakın olmanız içim rahatlattı. Gözüm arkada değil artık.
Teveccühünüz. Sağ olun sultanım. Hünkârım.
Bali Bey'i tebrik ediyordum.
Ne yapacaksın bugün?
Atımı görmek istiyorum. Çok özledim.
Âlâ. Vakit bulursam ben de gelirim. Gidelim Malkoçoğlu.